Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Photoshop C S beş nokta bir sürümünü anlatacağım. Öncelikle Photoshop programından biraz bahsedeyim. Photoshop programı yeni bir resim oluşturmaktan daha çok var olan resimler üzerinde düzenlemeler yapmamıza yardımcı olan programdır. Bu tip programlar iki resmin montajlanması ile oluşan resimler üzerinde değişiklik yapmaya yarayan, bozulmuş, yıpranmış resimleri tekrar oluşturmasına kadar birçok alanda kullanılabilmektedir. Program açıldığı zaman karşımıza gelen çalışma ekranı üzerinde işlemlerimizi daha hızlı yapabilmek için simgeler şeklinde çeşitli kısa yollar yer alır. Biraz bunları tanıyalım. Şu kısa yollarımızı tanıyacağız. Ee, öncelikle araç çubuğundan bahsedelim. Araç çubuğu yani toolbar. Resim üzerinde seçim yapmaya, çizim yapmaya, silme işlemi gerçekleştirmemize, renk seçme, renk doldurma gibi işlemlerimizi e, yapmaya, e, görüntü yumuşatma gibi ana işlevleri gerçekleştirmek için gerekli araçları içerir. Her türlü işlemlerimizi daha sonra teker teker arkadaşlar bunları detaylı olarak sizlere anlatacağım. Şöyle farenin sağ tuşuna basarak görünmeyen e, çubukları da görebiliyoruz. Menü çubuğu, e, menü çubuğu yani menü bar. Menü bar ile daha genel işlemler olan ve araçlar kadar çok sık kullanılmayan dosya işlemleri, e, detaylı seçim araçlarına kadar işte olan bir sürü şey görebiliyoruz burada. Resim, renk ve boyut ayarlarına ulaşabiliyoruz. E, resimlere efekt verme, efekt katabilmek için filtrelere ve görünüm ayarları gibi seçeneklere ulaşılabilir arkadaşlar. Ya da e, programda görünmeyen ayarları Windows penceresinden falan ekleyebiliriz. Yardım sekmesini kullanabiliriz. Buradan görünüm ekleyebiliriz. E, filter'dan dediğim gibi resim, renk, boyut ayarlarına, resimlere efektler katabilmek için filtrelere falan ulaşabiliriz. Daha sonra menü çubuğumuzu da detaylı olarak göstereceğim. Öncelikle neyin nerede yer aldığını bilin diye bu şekilde bahsediyorum. Şimdi e, bir saniye. Hmm. Dondu. Evet. Şimdi Info, Options ve Navigation penceresinden bahsetmek istiyorum. Info, Navigation ve Option. Öncelikle Option'dan bahsedeyim o zaman. Option kısmı bu kısım arkadaşlar. Option kartı o an araç çubuğundan seçilmiş olan aracın seçeneklerini ayarlamamızı sağlar. Bu kartın içeriği seçili olan araca göre sürekli olarak değişir. Yani şu şekilde. Ben e, Move Tool'u seçtiğim zaman ona ait özellikler gelir.
E, Rectangle Marquee Tool seçtiğim zaman ya da Quick Selection Tool seçtiğim zaman ona göre bütün ayarlar ona göre düzenlenir. Biraz böyle birkaç tane görün. Ona göre yukarıya bakın. Şu kısım değişiyor. Evet. Info'ya biraz değineyim. Info'da imlecin ekran üzerinde bulunduğu pozisyonun X ve Y koordinatları ile bu koordinatlardaki pikselin hem R G B hem de C M Y K olarak değerini verir. Eğer bir alan seçili ise e, bu alanın yükseklik ve genişlik değerlerini belirtir. E, şimdi şu şekilde X ve Y koordinatlarını şuradan görebiliyoruz. Şu anda ben burada ekran üzerinde olmadığım için hepsi sıfırlandı. Ben ekran üzerine geldiği zaman X ve Y koordinatlarını görebilirsiniz. R G B, C M Y K değerlerini de görebilirsiniz ekran üzerine seçtiğim yerin. E, width ve height'ını görebilirsiniz. Diyelim ki şuradan bir yer seçelim. Width ve height'ını arkadaşlar bu şekilde görebilirsiniz. Daha sonra Navigation kartına değinelim. Çalışma alanını kolay bir şekilde ayarlamamızı, ayarlarımızı belirtmemiz ve boyutlandırmamız için kullanılan araçtır Navigation kısmı. Yani şu şekilde de bir zoom yerine de aslında kullanabiliriz bu kısmı. Hani yakınlaştırıp uzaklaştırabiliriz. Ekranı mesela şu şekilde birazcık şey yapalım. Yani bu şekilde de kullanabiliriz. İstediğimiz yere götürebiliriz. Daha sonra Layers katmanına değinelim. Layers katmanımız. Bütün işlemlerimizi zaten buradan yürüteceğiz. Layers katmanı çalışılan resim üzerinde katmanların ayrı ayrı olarak e, izlenebildiği ve gerekli ayarların yapılabilmesine olanak sağlar. Çalışılan resim üzerine eklenen her yeni resim ya da metin parçası ona resim üzerine ayrı bir katman olarak e, ayrı bir katman olarak yer alır. Yani resimle kaynaşmaz ve istenildiği zaman layers kartından silinerek resimden de çıkartılabilir diyoruz. Channels kısmına değinelim. Bu kısımda da özellikle profesyonel anlamda çalışan e, grafik atölyeleri ve matbaalar için oldukça faydalıdır. Bu araç yardımıyla C M Y K ya da R G B olarak her bir renk kanalı üzerinde ayrı ayrı çalışma olanağı sağlanmış olur. Bu kart ile tek tek resimlerin izlenmesi de mümkündür. Ee, onu da şu şekilde göstereyim. Resmin üzerinde işte şu şekilde arkadaşlar. Evet. Path kartına değineyim. Path kartında şu an bir şey görünmüyor. Çalışılan resim dosyası içerisinde yer alan görüntüden ya da yazının vektörel anlamda belirlenmesi anlamına gelen path'leriyle ilgili ayarlamalarımızı içerir. Color kartı da arkadaşlar araç çubuğu penceresinde ulaşılan rengin seçimini yapabilmek için daha kısa bir yol içeriyor. Bu color. Yani renk seçimlerimizi yapabiliyoruz. Şuradan da Renk seçimi yapabiliriz. Ee, swatch kartı ise renk seçimi için kullanılan başka bir menüdür arkadaşlar. Ee, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Size kısaca Photoshop'un arayüzünü tanıttım. Daha sonraki e, derslerimizde teker teker araç çubuğunu detaylı olarak hangi çubuğun ne işe yaradığına dair konulardan bahsedeceğim. Ee, teşekkür ederim.